Hepinize selamun aleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir lahmacun gününden merhabalar. Ee, lahmacun günü niye dedim öylesine boş ver. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün her zaman normal OTOYOL Jandarma Trafik. Ee, bu oyunumuza devam ediyoruz. Ve arkadaşlar yarın şöyle bir video geliyor. Yani neyle ilgili olduğunu söylemeyeceğim. Şu ana kadar çektiğim, oynadığım, oynayıp çekmediğim, böyle bu oyunda bile ee, asla çekmediğim, videosunu çekmediğim bir şey geliyor. Ama bu oyunda çekeceğim. Evet arkadaşlar. OTOYOL Jandarma Trafiği bir saniye. Önce otolu şuradan bakalım. İyi vay. Buldum. Ama ben şimdi hangi taraftan gideceğim ya? Ha. Burada gideyim. Karakol tarafı. Ya vurdu mu? Bu. Ucuz yırttı. Oğlum adam durdu mu durmadı mı? Vay be.
Black sports car is speeding in your area.
OTOYOL Jandarma trafiği şu an gidiyoruz. Ay sakarlığıma merhaba diyeyim. Ya böyle sakarlık olur mu ya? Döndürmedim. Allah, ne yapacağız? Artık böyle kullanırız. Ya da karşımıza tamirci bir şey çıkarsa oradan beş dakika tamir ettiririm.
Blue sedan is speeding in your area.
Kırmızı yandı çoktan ya. Belki sarıda geçirim diyordum da. Kırmızı yandı. Bambaş gidiyoruz. Evet geldik. Ben şu alt taraftan gireyim. Ben sinyalsiz girsem de olur. Çünkü ben polisim. Ya jandarma. Ya jandarma polis mi olur? Evet arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar merhabalar, ben jandarma polis. Evet bizim bir yere denetim yapmamız lazım. Şöyle sokulalım. Evet. Şöyle bekleyeceğim. Şu alkol alkollüyü boş ver. Burada bekliyorum. Hmm.
Şüphemi çeken birileri olursa bakarız. Turuncuda bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Bunda da bir şey yok. Şöyle yaklaşayım da bari şeyleri gözükmezse gözüksün. Suçları. Kazaları. O da çok bir şey değil. Hmm, bu bu bu. Şu şu ar aranmalıyı yakalayalım. Kardeşim sen değil şu öndeki. Dursun bu. Dur bu. Dur dur dur. Dur. Kapat. Hocam bak vurdum ya. Yanlışlıkla vurdum. Sağ çek. Bu arabanın markası ne ya? Ee, at, bu bir şeye benziyor da. Renault diyeceğim. Ya böyle bir Renault araba yoktur da. Yani sanki var gibi de hatırlıyorum. Var gibi de hat Ara adamda her şey var. Arama tarama. Sürüm mürüm her şey var. Arama hı kelepçe adam tutuklanmış bile. Hız da var. Oğlum, bu arada bu hız mı ya? Ha. Galiba daha önceden hız yaptı. Aa, çok güzel. Makaslar dağıtıp vuran tek kişi budur. Yani var farklı kişiler de. Böyle adam makas atıyor. Sonra Allah rahmet eylesin. İflas. Ya oğlum dursana be. İlla bir şey mi? Ya ben uğraşacağım. Vallahi uğraşacağım. Heh sonunda. Ya şimdi ta. Gel lan şöyle. Gel. Arkama gel. Lan dur. Bak kaçar bu ha. Güvenmiyorum. Bu oyunun adamları kaçar. Şimdi sen de gel vur bana değil mi? Çok güzel. Şimdi şu bagajına bakalım. Oo! Altın külçeleri. Bu nasıl tip be teyzem, ablam? Yaşlı başlı olmuşsun ya. Vallahi yazıklar olsun. Altın mı çaldın bu yaşta? üç bin sekiz yüz kırk T L ile arrest. Tutuklayalım. Çok güzel. Arrest. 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 Evet. Şu an bir arabaya bakalım. Çok bir sorun yok. Araba şu an sağlam. Şöyle ilerleyeceğim. Şu ağacın bir arkasında durayım ben en iyisi. Şöyle durarsam ben görürler belki. Belki de görmezler, bilmiyorum. Bir şey yok şu an adamlarda. Sorunlu birileri yok. Evet, bekliyoruz.
Sports car speeding in your area.
Şuna bak. Oğlum kimse gelmiyor lan. Allah Allah.
Ha, yok. Onda da bir şey. Abi gelseniz.
Lilac sports car is speeding in your area.
Yok ad adamlarda suç yok. Hocam suç işleyen yok mu ya? Bizim para kazanmamız lazım. Bunda da bir şey yok. Ben en iyisi dümdüz gitsem. Şu bir şey, şu morlu bir şey var.
White sedan is speeding in your area.
Morlu da bir şey var mıydı ya? Hız yapıyor. Normal. Hızlanıyor. Ya şu morlu gel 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 gel. Bak az önceki hız yapan var ya, normal dediğim. Oğlum pole ay pole ne ya? Bu böyle yapmayacaksın işte. Ya böyle değil. Bo bo ne ya? Böyle.
Suspect is escaping in a lilac hatchback.
Böyle yap. Hocam ay ben sizin. Çok teşekkürler. Mercedes'le e, neydi lan bu? Toyota galiba. Honda. Tebrik ediyorum sizi. İkiniz biriniz önden biriniz arkadan yapıştırdınız. Tebrik ediyorum. Yani bu oyunda olabilecek en büyük gelenek bu. Çarpmak. Hocam bu tip ne? Kaç gözün var? Kendi gözün, gözlüğün başındaki göz gibi şeyler. Şöyle biz bunu tutuklayalım. Vurdun mu? Ablam bakayım. Çok normal. Ablam kıyafetin Elsa'ya benziyor. Elsa kıyafetini ben şey şöyle giyip çıkmış ya. Neydi lan? Ee, önlük giymiş çıkmış. Arabada mı yemek yapacağım be? Orada güzel bir kalabalık yaşattı. Oğlum burada bu, bu ev ne arıyor? Oo. Bir de buna okul deme ha. Okulsa çok kötü olur. Oğlum ta buraya gelenler mi var? Oha. Hmm. Şu an bekliyorum. Kaza. Ee, tam bir şey demeyeceğim. Ah sen gel paşa. Sen gel gel gel. Alkollü. Alkollü ve tutuklanmış biri. Gel sen. Stop. Dur. Adam uçtu ya. Gel gel. Dur sen. Dur. Oğlum. Oğlum daha yeni bu yeşilli değil. Heh.
Suspect is escaping in a green van.
Ay ben. Oğlum. İlla kötü de mi başvuralım? He? İlla kötüye mi başvuralım? Hatta. Tabii arabada ar arabada yat. A arabada yat. Hocam tipe bak ya.
Bunda hiçbir şey yok ki. Oğlum bu adam bu adamda hiçbir şey gözükmüyor. Alkollüydü. Bir de tutuklanmış yok. Hız yapmıştı. Galiba. Ondan şöyle bir üç bin T L yazacağım ben sana. üç bin tutturabilirsem. Bir, hadi üç bin beş. Şu ana kadar tutturdum. En düşük bu. üç bin beş T L'li tutuklayalım. Şu böyle bir yerinde kırmızı yazan var ya. Onları tutuklayacağım ben. Da şu an güzel gittik ya. Baya bir kişi yakaladık. O, o ne lan? Oğlum sinyalsiz falan falan solluyor bu. Hayırdır lan? Gel buraya gel. Şehre, kay, şehre mi gidiyor acaba ya? Şu arkadaki sarıya ben bir bakayım. Arkadaki sarıda bir şey var mı? İyi lan bunda bir şey yok. Dönüyorum ben. Niye dönüyorsam düz gidiyorum. Oo G T R, Nissan G T R'a bak sen. Biraz hızlı gidiyor. Adam kaybolmuş. Heh sen gel bakayım. Gel sen. Sen hangi, kimin aracını sürttün lan? He? Görmüyor musun? Komutan ba- bana demediğini bırakmayacak. üç dört ya bir altı yedi kişi falan yakaladık. Ablam sen şey değil misin ya? Elsa giymiş dediğim. Önlüklü gelmiş dediğim. O değil mi? Saçı sanki biraz değişik. En yüksek sekiz yüz elli T L hız yapmış. La sa oğlum ben, ben buna ceza yazmasam da olur. Sadece dokuz kilometre artı dokuz kilometre oğlum. Sadece dokuz kilometre üstü gitmiş. Oha. Bu oyunda normal seviyeler dokuz kilometrenin üstüne gidemiyor mu? Çüş. Oğlum. Ben bile yirmi ile anca bu kadar gidiyorum. Adamlar sekiz ile yedi ile bu kadar nasıl gidiyor lan? Beynim yandı. Şunlara bak. Şu an bomboş ilerliyoruz. Kaç dakika olmuş? on bir. Biraz fazla gibi. Son bir... Aha. Şimdi şu morlu kazalı Mercedes'te galiba arkadan vurdu. Hangisini alsam ya? Ba hiç böyle kazalı yakalamadım galiba. Bir tane kazalıyı yakalayalım. Sonra jandarma müdürlüğüne gideriz. Dur paşam.
Sen o, o vurdu mu? Dur. Adam vurmamış. Niye bu kadar kadın araba sürüyor ya? Şu ana kadar kaç tane süren erkek gördüm ya. Şöyle ben buna bir dört yüz yazayım. Hmm. dört yüz yeterli bu. E, bir defa kaza yapmış dört yüz. Bir defa kazadan dört yüz biraz fazla gibi. üç yüz yazayım gitsin hadi. üç yüz yazdım, bitti. Şimdi jandarma müdürlüğüne, merkezine, karakoluna artık. Gidelim. Şuradan polis kar polis karakol polis karakoluna işaretleyelim. Oha, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Çek sen sağa. Lan araba gitmiyor, şuna bak ya. Oğlum ilerle ilerle, arabadan duman çıktı, inşallah patlamaz. Ha, beyaz duman.
Van is speeding in your area.
Oğlum bir ara, bir ara bir tane video yapacağım. Ee, polis arabasını patlatmaya çalışacağım. Öyle bir yere o kadar hızlı vuracağım ki patma, patlatmaya çalışacağım. Hocam şu son hızlıya da yakalayalım. Gel sen. Dur lan. Dur diyoruz, anlamıyorum ya. Dur. Heh, çok güzel. İnme tuşu nerede? Heh. Can. Otel jandarma. Ya siz nesin çete mi? Herkes kadın ya. Erkek sürecek mi bu oyunda? dört yüz seksen beş yapıştırdım. Videoyu da şurada bitirelim. Şurada bitirelim. Evet arkadaşlar. Hepinize bay bay. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız attığım, çektiğim, yani attığım an her videomdan haberdar olabilirsiniz. Bay bay, görüşürüz.